Teşekkürler Sayın Başkan. Şimdi bu İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturan Süleyman Soylu adıyla maruf zat sabahtan beri hakaret ediyor. Şimdi
Terörist diyen bak.
bak bana dedi ki terörist bozuntusu dedi.
Değerli arkadaşlar, dinleyelim.
Siz Osmanlıca bilmiyor musunuz kardeşim?
Sırası gelince herkes fikrini söylüyor.
Maruf ne demek?
Rica ediyorum.
Mektep medrese görmediniz mi siz? Gördüm, gördüm.
Değerli arkadaşlar, diyaloğa girmeyelim.
Senin gördüğün 10 katını gördüm.
Rica ediyorum. Değerli arkadaşlar, bitirmemiz gerekiyor.
Şimdi sabahtan beri hakaret ediyor.
Rica ediyorum.
Mesela bana dedi ki terörist,
İkili diyaloglarla bitiremeyiz. Böyle bir usulümüz de yok. Rica ediyorum.
şu süreyi baştan başlatır mısın Sayın Başkan?
Başlatın.
Şimdi diyor ki terörist bozuntusu diyor. Bunu söyleyen namussuzdur. Siz namussuzsunuz diyor. Süleyman Soylu, sen teröristsin, namussuzsun, alçaksın demiyorum ben sana bak. Demiyorum ha. Demiyorum ama bize söylediğin bütün lafları sana iade ediyorum ha. Onu söyleyeyim.
Bak nasıl ya.
Daha sonra bunu uygun biçimde, uygun mevkilerde hesaplaşırız, bunu konuşuruz. Şimdi <clears throat> yok, tehdit etmiyorum.
Yargıda, yargıda.
Sen niye böyle yapıyorsun sabahtan beri ya? Bak böyle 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 yapma.
Yargıda.
Niye böyle yapıyorsun? Sabahtan beri benim konuşmalarıma ilişkin bir şey yapıyorsun sen. Niye böyle yapıyorsun? Hesaplaşacağız.
Sayın Turan, ikili diyalog kurmayalım.
Hakaret var çünkü. Hakaret ediyorsun çünkü. Ya siz bir susun ya.
Değerli arkadaşlar, değerli
Siz bir susun ya.
Nerede hesaplaşacağız?
arkadaşlar, lütfen rica ediyorum.
Ya yürü git.
Başkan bu nedir ya?
Yargıda hesaplaşacağız.
Yürü git. Yürü git.
Dava açacağız, dava.
Ben söyledim onu.
Dava.
Git başımdan. Yürü git.
Bu sözlere dava.
Yürü git.
Sen gibi mafya mıyız, nerede hesaplaşacağız?
Ne dedi ya? Yargıda, yargıya Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ya deminden beri avukatım var mı? Dava açacağız diyoruz, dava.
Edersem bunu söylerim.
Ya dava açacağız ya.
Edersem bunu söylerim.
Anladın mı? Dava açacağız.
Yürü. Yürü git.
Yargıda hesaplaşacağız.
Bu laflar yenir yutulur
Sen de
Sakin olun hadi.
laflar değil, dava açacağız.
oradan çek, sen de bağırma. Bağırma.
Bu kadar yani.
Tamam o zaman. Otur al yerine. Yerine geç.
Hadi arkadaşlar hadi.
Ya oturun babacığım oturun. Rıdvan, yargıda hesaplaşacağız de ya. Yargıda hesaplaşacağız de babacığım.
İşiniz gücünüz kavga çıkartmak. Böyle bir görev vermişler size.
Benim
Bravo. Ya siz her türlü hakareti herkese söylüyorsunuz yani.
Hasan Hoca.
Şimdi size yakışıyor mu?
Hakaret davası açacağız Salih Cora. Anladın mı?
Avukatsın sen ya.
Geriye iade ediyor.
Ya nerede hesaplaşacağız?
Avukat.
bir müsaade edin.
Yargıda hesaplaşacağız. Allah Allah ya.
Niye? Kendimiz avukatız zaten, açarız. Avrupa'ya gerek yok.
Ya abi gözünü seveyim. Ya bu nedir çilemiz ya? Vallahi billahi ya. 10 yıldır kardeşim 10 bütçeyi vallahi.
Bak ben 30 yıldır devrimcilik yapıyorum Süleyman Soylu. Senin gibilerden korkmam. Senin gibilerden de korkmam, peştandan da korkmam.
Ayıp, ayıp başkan, ayıp. Ayıp, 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 ayıp.
O senin savunduğun yerlerin cezaevinde çektiğim işkencesini de çektim ben.
Bir devrimci faşistten korkmaz yani, bunu bilmen lazım.
Bana posta koyamazsın.
Devrimcilerin faşistlerden korktuğu görülmemiş. Bunu unutma.
Ha, ara verdi, ara verdi.
Ben aranın farkında değilim. Ya Fethi Bey, yani şurada tutanakları bir de siz isteyin de.
Ya hakareti yiyen biziz ya. Ya şuna baksana ya.
Bir de bakın tutanaklara.
Bir bakın şu tutanaklara ya.
Biz ne
Adam
Hakikaten bir bakın.
hakaret etmişiz ya?
ne demiş bize?
Bizim ettiğimiz tek bir hakaret yok şu tutanaklarda.
Sabahtan beri hakaret ediyor ya.
Nasıl?
Sayın Başkan, arkadaşlar, bu komisyondakiler beni tanırlar. Ne kadar serin kanlı olduğum hakkında hem MHP'li vekillerin hem AKP'li vekillerin ve CHP'li vekillerin fikri vardır. Ben sinirleniyorsam bilin ki bir şey vardır. Şimdi bizim de bir düzeyimiz var, bizim de bir izzet-i nefsimiz var. Buna dokundurtmayız. Başka yerde hesaplaşma, arkadaşlar ben topum yok, tankım yok. 30 yıl hekimlik yapmış bir insanım ben. Tabii ki yargıda hesaplaşacağız. Bu kadar hakareti kaldırmayız. Bunu açıkça söylüyorum yani. Daha başka bu meseleyi derinleştirmek istemiyorum. Fakat şu iyi bilinsin ki böyle terörist bozuntusu bana söylediği Soylu'nun. Ondan sonra Garo'ya işte ne demiş? Alçak, namussuz, şerefsiz.
Namussuz, şerefsiz.
Size bunların söylendiğini düşünebiliyor musunuz sayın vekiller? Düşünebiliyor musunuz?
Yazıyor tutanak.
Bak burada tutanak var.
Tutanaklar.
Tutanaktan konuşuyoruz. Ben siyasette diyaloğun önemini düşünen ve inanan bir milletvekiliyim. Politik hayatımda böyle geçti. Fakat bize ilişkin bu nevi bir taarruz olduğunda da daha önce burada da ifade etmiştim. Buna uygun cevap veririz. Hiç kimse kusura bakmasın. Kötü laf iyi bir şey değildir ama kötü laf sahibine aittir. Dedim ya, ben kimseye şu ana kadar en kötü bir laf etmiş değilim burada. Ne alçak demişim ne şerefsiz demişim. Ha bu lügat var ha. Emin olun bak bu lügat var. Bayağı derin lügatımız var. Ama bunu söylemeyiz. Bunu söylemiyor olmamız bizim zayıflığımızdan kaynaklanmıyor. Bizim siyasi etiğimizden, anlayışımızdan kaynaklanıyor. Özellikle kendi adıma da söylüyorum bunu. O sebeple bize ilişkin kurulacak her lafta bizim de bu lügata sahip olduğumuz ve bunun bakan, milletvekili ya da kim olduğu önemsiz bir biçimde bu lügatı kullanacağımızı herkes bilsin kıymetli arkadaşlar. Yoksa amacımız ne kavga etmektir, ne kavga çıkartmaktır, ne de başka bir şey yapmaktır. Şimdi geleyim konuya. Bakın <clears throat> şimdi İçişleri Bakanlığı'nın bize ilişkin bir yani emniyet üzerinden raporu var. Bu meclise de geldi. Biz tabii ilgili komisyonda bunu bir siyasi muhatap olmadığından dolayı konuşamıyoruz. En sona bakanı yakaladık burada. Çünkü en tepede o var. Onunla konuşmak durumundayız. Bir terör tanımı var. Bu terör tanımının içerisinde örneğin İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasına itiraz edenler var. Örneğin Boğaziçi Üniversitesi'nde kayyum rektöre karşı alanda olanlar var. Barınamıyoruz diyen öğrenciler var. Kanal İstanbul, Rize İkizdere, Muğla, Milas'taki çevre eylemleri var. Bunlar provokatif eylemler olarak nitelendiriliyor. Kim tarafından? Emniyet, yani İçişleri Bakanlığı, yani Süleyman Soylu tarafından. Şimdi demokrasinin alanını bu kadar daralttığınızda değerli arkadaşlar, burada demokrasiye ilişkin, özgürlüklere ilişkin herhangi bir şeyin kalması mümkün değil. Çok enteresan bir şey var. Sözde ekonomik kriz diye bir kavram var. Sözde ekonomik kriz ne ya? Allah aşkına ne? Ekonomik krizi düşünürsün ya da düşünmezsin. Ayrıca emniyetten kimin haddine ki böyle siyasi mülahazalara giriyor? Kardeşim bürokratsınız siz. Bugün AKP var, yarın başka bir şey olur. Siz bu gücü, bu etkiyi, bu rahatlığı nereden alıyorsunuz? Emniyet Müdürlüğü'ne söylüyorum. İçişleri Bakanlığı'na söylüyorum. Bu nasıl bir şeydir? Şimdi burada muhalefetle siyasi tartışma üslubu var. Tabii burada bu kadar şey varken HDP'ye ilişkin ne var? Bizi bir kenara bırakırlar mı? Tabii ki bırakmamışlar. Mesela deniyor ki Halkların Demokratik Partisi'nin İzmir'de öldürülen çalışanı Deniz Poyraz'ın öldürülmesini protesto etmek bir terör eylemidir diyor. İçişleri Bakanlığı'nın raporunda var. Bak. Daha ne söylüyor biliyor musunuz? Bununla birlikte mesela bizim MYK'mızın karar altına aldığı partinin görüşlerini anlatmak için muhtelif yerlerde yaptığı halk buluşmaları var. Bu bir terör eylemidir diyor. Daha başka kadınlara ilişkin yapılan faaliyetler sözde kadın hakları ihlalleri diye yazılmış. Bak kardeşim şimdi Ya bu HDP'lileri bir yere toplayacaksınız ve alayını 8 milyon insanı jenosite uğratacaksınız. Anladın mı? Ya da bu dil nedir ya? Bu dil nedir? Bir partinin İçişleri Bakan ya anayasanın teminatı altında olan bir partinin İçişleri Bakanlığı'nınca kurulmuş olan, başvurusunu oraya yapılmış olduğu bir partinin bu türden bir partiye yönelik olarak bu türden değerlendirmelerin yapılması mümkün mü? Çevre ve ekonomi konularında HDP'nin faaliyeti terör faaliyetiymiş. Bak İçişleri Bakanlığı'nın belgesi, emniyet üzerinden gelen belge. 6-8 Ekim olayları diye tarif edilen, bizim Kobani Kumpas davası diye tarif ettiğimiz ve yargıcın çeteci çıktığı, ata dedeler çetesinin lideri çıktığı yargılamada o iddianame köküne kadar çürütülmüşken demiş ki buradaki karşı savunmalar ve oraya gitme eylemi, faaliyeti, bunu sahiplenme terör faaliyetidir denmiş. Daha ne demiş biliyor musunuz arkadaşlar? HDP'ye yönelik kapatma davası ve HDP ilçe binalarına ve il binalarına yönelik olarak saldırılara karşı koymak da bir terör faaliyetidir diye yazılmış. Kanınız donuyor mu? Donmuyor tabii ki. Olağan görüyorsunuz değil mi? Şimdi İçişleri Bakanı, İçişleri Bakanlığı böyle bir metni kaleme alıyorsa burada İçişlerine ilişkin memleketteki huzura, kardeşliğe, barışa ilişkin ne umuyoruz? Yani bir kesimi bu kadar terörize eden, bir kesimi bu kadar vatandaş, makbul vatandaşın dışına iten bir içişleri işleyişinden bu memleketin umduğu şey nedir? Hep birbirimizi mi yiyeceğiz ya böyle? Vallahi emin olun bak bana zul geldi biliyor musun? Yani böyle kendi kendini öğüten değirmen taşı gibi dönmek bu memlekete bir fayda falan sağlamıyor. Bu hepimizden alıyor arkadaşlar. Bana kızabilirsiniz. Kızın, kızın. Ama bu memleketin hiçbir ferdine yarar sağlamıyor. Şimdi 8 milyon oy alan bir partiyi bu biçimde bir çete örgütlenmesi, bir gayrimeşru örgütlenme gibi anlatmanın esbabı mucibesi ne ya? Bak ne yazılmış? Konya'da Kürt vatandaşlarımızın hayatını kaybettiği olaya ilişkin dün yargı kararını verdi biliyorsunuz. Sadece 7 kişiyi öldürene ceza verdi, başkasına ceza vermedi. Demiş ki Konya'da Kürt vatandaşların hayatını kaybettiği olaya ilişkin HDP'nin yaptığı tepki, gösterdiği tepki bir terör faaliyetiymiş. Bak açık söylüyorum. Bunu yazmak sizin haddiniz değil. Süleyman Soylu'dan müteselsilen Emniyet Genel Müdürlüğü'ne kadar söylüyorum bunu.
Eğer siyaset yapılacaksa o bürokratlar içinde soyunun gelin kardeşim burada karşılıklı tartışalım. Ama bu değerlendirmeler kafadan halkın büyük bir kısmını düşman ilan eden değerlendirmelerdir. Siz şöyle mi zannediyorsunuz ya biz HDP'lileri ağzımıza ne gelirse söyleyelim kardeşim. Rahatlayalım, akşam da yastığa başımızı rahat koyalım. Siz bizim buraya gökten zembille indiğimizi falan mı düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bizim arkamızda bir halk desteğinin olmadığını mı düşünüyorsunuz? Bizi buraya getiren milyonların olmadığı kanısında mısınız? Ve bu insanların incinmediğini mi düşünüyorsunuz? Diyebilirsiniz ki incinsinler sonuna kadar. Bu da bir tercihtir. Bu fasit daire ve bu kör dövüşün ila nihayet süreci anlamına gelir. Bundan bu memlekete hiçbir fayda gelmez. Yine yazılmış orada diyor ki Kürt kökenli vatandaşların karıştığı asayiş olayları. Bu asayiş olayları ne biliyor musunuz? Mevsimlik çalışanların, tarım işçilerinin oraya buraya gittiğinde karşı karşıya kaldıkları saldırılar. Ben Tarım Komisyonu çalışanıydım mecliste. Tarım Komisyonu üyesiydim, hala üyesiyim ve saldırıya uğranları elbette sahiplendim. Kabahat midir? Bu bir terör eylemi midir? İşte kafa böyle çalışınca İçişleri Bakanlığı'nın ne yazık ki bu memlekette huzur bir türlü sağlanmıyor. Halk buluşmaları dediği şey ya bir müzik çalıyor, bir genel başkan çıkıyor, konuşma yapıyor. Kardeşim bu meseleyi bu kadar kriminalize ettiğinizde emin olun aynada gördüğünüz suretten hoşnut olmazsınız ya.
Turan Bey, bir iki cümleyle toparlarsanız süreniz doldu.
Yani uzun lafın kısası şunu demek istiyorum. Böyle bir İçişleri Bakanlığı faaliyeti olmaz. Böyle bir bizim güvenliğimizden ve geleceğimizden sorumlu olan bir aygıtın bu biçimde çalışmasını biz asla ve asla kabul etmiyoruz. Bizim hatamız var, elbette hatalarımız var ama meseleye bu zaviyeden bir partinin attığı bütün adım bir terör faaliyeti olarak nitelendirildiğinde ve İçişleri Bakanlığı'nın meselesi haline geldiğinde değerli arkadaşlar bu memlekette 8,5 milyondan fazla terörist olduğu vardır demiş anlamına geliyor.
Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bütçe, kesin hesap ve Sayıştay raporları üzerindeki konuşmalar tamamlanmıştır.
Onu siz mi belirliyorsunuz? Ne diyeceğimizi siz mi belirliyorsunuz?
Söz alan, katkıda bulunan...
İki defa 10 defa söyledin. Cevap gelseydi gelirdi. Nasıl bana ne oluyor?
Efendim? Değerli arkadaşlar,